Cumhuriyet Halk Partisi'nin adeta yayın organı haline gelen Tele bir ekranlarında sistematik olarak partimize, genel başkanımıza ilke, ahlak, hukuk tanımayan hakareti, hakaretamiz ifadelerle en ağır saldırılar gerçekleştirilmektedir. on dört Ocak'ta Uğur Dündar'ın moderatörlüğündeki programa Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu ve sözde gazeteci Sedef Kabaş konuk olmuştur. Bu programda Kabaş, AK Parti Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bu defada hiçbir şekilde tahammülü mümkün olmayan ağır bir hakarette bulunmuştur. Daha öncesinde de değişik zamanlarda ağır hakaretlerde bulunmuş, program konukları da bu hakarete sessiz kalarak ortak olmuştur. Ülkemiz son yirmi yıldır diplomasiden askeri hamlelere, sanayiden teknolojiye, sağlıktan adalete yaptığı devrimsel kalkınma hamleleriyle tarih sahnesinde kutlu yürüyüşüne devam etmektedir. Yapılan kalkınma hamleleriyle prangalarından kurtulan ülkemiz, itibar kazanmış, bölge coğrafyasında ve uluslararası arenada söz sahibi bir ülke konumuna gelmiştir. Bu büyük başarıda en büyük pay şüphesiz Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a aittir. Siyasete girdiği yıllardan bu yana muhalefete sayısız mağlubiyet yaşatan, halkın teveccühüyle seçimler kazanan Cumhurbaşkanımız bu zaferini hazmedemeyen hazımsız güruh, sistematik ve gözü donmuş bir şekilde saldırılar düzenlemeye devam etmektedir. Ülkemiz bir yandan son yirmi yılda gerçekleştirdiği yoğun kalkınma hamleleri serüvenine devam ederken, bir yandan da maalesef dünyanın hiçbir ülkesinde görülmeyecek kadar düşük seviyede bir muhalefet anlayışının engellemeleriyle karşı karşıya kalmaktadır. Bu seviyesi düşük muhalefet anlayışı, ülkemizin içeride ve dışarıda menfaatinin her daim karşısında yer alan, toplumsal huzurumuza kastedecek hiçbir fırsatı kaçırmamakta ve gizli, açık her türlü ihanet şebekeleriyle ortak hareket etmekten imtina etmek, etmemektedir. Milletimizin oylarıyla seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanımızın ve milletimizin değerlerinin karşısında durmayı muhalefet yapmak zanneden bu aciz zihniyet bir kere daha kendisini göstermiştir. Söyleyecek sözü olmayan çaresizler ya küfürler savurur ya tehdit ve hakaretlerde bulunur ya da saldırıya geçer. Şundan emin olabilirsiniz ki siz saldırdıkça biz liderimizi daha çok seviyoruz, ona daha sıkı sıkı sarılıyoruz. Siz saldırdıkça büyük Türkiye'nin büyük liderinin açtığı yolda devam eden yürüyüşümüzü daha da kararlı sürdürüyoruz.
Basın ilke ve ahlakına saygı duymayan zavallı sözde gazeteci Sedef Kabaş'ın tek misyonu AK Parti ve Cumhurbaşkanımıza nefret kusmak olan bu televizyon kanalının liderimize yaptığı hakaretleri asla kabul etmiyoruz. Bu ülke hizmet etmekten başka bir derdi ve tasası olmayan Cumhurbaşkanımıza hakaret etmek kimsenin hakkı değildir. Cumhurbaşkanlığı makamı bu milletin iradesini temsil eder. Milletin temsil ettiği Cumhurbaşkanlığı makamına hakaret etmek gözü dönmüşlüktür, hadsizliktir, zavallılıktır. Hiçbir aklı selim sahibi hakareti ifade özgürlüğü olarak nitelendiremez. Cumhurbaşkanımızı hedef alan bu çirkinliği, antidemokratik ve faşizan sözleri şiddetle kınıyoruz. AK Parti teşkilatları olarak Sedef Kabaş, Engin Özkoç ve Aykut Erdoğdu hakkında suç duyurusunda bulunduğumuzu ve bu meselenin sonuna kadar takipçisi olacağımızı tüm kamuoyunun bilgisine arz ederiz. Teşekkür ediyoruz.